Fiber optik kablo, içinden geçen ışığa kolay bir şekilde yön veren, içinde cam bulunan kablolara verilen isimdir. Bütün kablolarda olduğu gibi bu kablolarda veri iletimi için kullanılır. Ancak fiber optik kablolar veri iletmek için elektrik sinyallerinin aksine ışık sinyallerini kullanır. Fiber optik kablolar verileri ulaştırma hızı ve bant genişliği açısından iletişim teknolojilerinde devrim yarattı diyebiliriz. Fiber optik kabloların tercih edilmesinin en büyük sebebi çevresel şartların ağır olduğu, nemli ve elektriksel parazitlerin yoğun olduğu yerlerden etkilenmemesidir. Bir zamanlar telefon hatlarında kullanılan bakır kablolar saniyede birkaç milyon elektrik sinyalini aktarma kapasitesine sahipken fiber optik kablo teknolojisi sayesinde yirmi milyar ışık sinyali iletilebiliyor. Fiber kablolar bakır kablolara kıyasla esnek değildir. Fiber kabloların doksan derece bükülüp keskin köşeli kullanımı tavsiye edilmez. Kablo zarar görebilir. Fiber optik kablonun bakır kabloya göre en büyük avantajı sağladığı bant genişliği ve uzun mesafeleri kayıpsız veri taşıma üstünlüğü olarak gösterilebilir. Bakır kablolarda veri taşıma yüz metreden sonra sorunlu olmasına karşın fiber optik kablolar veriyi ışık hızıyla saniyede üç yüz bin kilometrelik hızla yüz kilometreye kadar taşıyabilir. Yani fiber optik kablolar yüksek hızda veri transferi için kullanılır. Günümüzde bakır kabloların ulaşabildiği en yüksek veri hızı saniyede kırk gigabit iken fiber optik kablolarda ise bu hız dört yüz gigabit'e kadar çıkabilmektedir. Fiber optik kabloların merkezinde çekirdek vardır. Çekirdek ışığın yönlendirildiği silisyum dioksit yapıdaki cam maddedir. Çekirdeği saran kaplamaya optik kılıf denir. Bu kaplama ışığın çekirdekten dışarı yansımasını, dolayısıyla da veri kayıplarını önler. Optik kılıf merkezdeki çekirdeğe oranla kırılma katsayısı daha düşüktür. Bu da tam yansıma ya da toplam iç yansıma denilen bir fenomen oluşmasına sebep olur.
Işık çok yoğun bir ortamdan daha az yoğun olan başka bir ortama belli bir açı değerinden daha büyük bir açıyla geliyorsa, gelen ışının tamamı hiç kırılmaya uğramadan tam yansıma gerçekleştirir. Bu fenomen sayesinde ışınlar dışarıya taşmadan büyük bir hızla fiber optik kablolar içinde yol alabiliyorlar. Dünyanın en büyük internet hızı olarak kabul edilen fiber internet, fiber optik kablolar içerisinde bilgilerin çok hızlı hareket etmesinden dolayı ışık hızında internet olarak nitelendirilir. Veri iletişimi kolaylaştıran fiber optik kablolar, havacılık, haberleşme sistemleri, nükleer enerji sistemleri, trafik kontrolü, bina içi sistemler gibi birçok kullanım alanında karşımıza çıkmaktadır.